Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar herkese merhabalar. Geçen videomda bahsettiğim gibi bugün yavrularımızı uçuracağız. İki Arap, iki mavi. Bir arabam daha vardı arkadaşlar. En ufakları maalesef tüye girdikleri için onu uçurmuyorum. Şimdi bunları yeni çıkardım. Hemen video açtım. Yanında da bu kuşları biraz yükselsin diye dişi ayna kuyruk mavimiz var. Bakalım neler yapacaklar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yorumlar yapın. Like atın. Size zahmet. Biz de yaptığımız işi daha doğru yapıyormuş hissiyatını hissedelim arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince video paylaşmaya çalışıyoruz. Söktüğümüz kuşları, oynattığımız kuşları yayınlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Beğen tuşuna basınız. Eliniz üşenmezse yorumda yaparsanız sevinirim. Evet, şimdi bakalım yavrularımız neler yapacak. Evet. Araplardan bir arkadaşlar kafa kaldırmaya başladı. Ee, düz mavi de söküldü. Taklayı çevirmeye başladı. Arka tepe mavimiz de taklayı çeviriyor arkadaşlar. Diğer Arap da e, bel kırma aşamalarında. Nettim gitti herhalde. Hemen şöyle düzelteyim. Şöyle. Evet, bugün bu akşam biraz daha yukarı çıktılar arkadaşlar. Sabah altta geziniyorlardı biraz ama şöyle biraz da şey sallayayım ki biraz daha yükselsinler. Hava biraz serinlemeye başladı arkadaşlar. Saat şu an yedi civarı. Gördünüz mü bilmiyorum. Mavi biraz daha yükseltmeye çalışacağım. Güneş de tam gözüme vuruyor. İnşallah gösterebiliyorumdur kuşları. Şu an hiçbir şey görmüyorum ben arkadaşlar. Evet, maşallah bugün yükseldiler bayağı. <clears throat> Netlik gene bizim sıkıntı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ama biraz daha yükselmelerini istiyorum. Zaman yavaş yavaş olacak. Zaten e, topu topu hemen hemen ne kadar oldu? Bir hafta falan oldu arkadaşlar bu kuşları uçurmaya başlayalı. Yani kanat vermeye başlayalı. Normal, bu kadar yükselmeleri normal. E, daha da aşağıda uçuyorlardı aslında. Benim bildiğiniz üzere burası benim yüksek yüksekte olduğum için kuşlar buralara, aşağılara iniyor arkadaşlar. Buralarda kanat yapmaya başlıyorlar. Daha sonra Yükselmeye başlıyorlar yavaş yavaş. Bugün gene biraz yükseldiler. Sabah uçurduğumda bu kadar yükselmemişlerdi. Maşallah bugün bu akşam biraz daha iyi yükseldiler. O çeken görüyor musunuz bilmiyorum. O dişi mavimiz. Arap'ın bir tanesi de arkadaşlar kendini nefessiz olmasına rağmen teke atmaya başladı. Ama e, teke uçurmayacağım bir süre. Daha da nefeslenene kadar. Biraz daha nefeslenmesi lazım ama e, ikiye düşürebilirim arkadaşlar. E, geçen dün zannedersem mavileri ikili uçurdum arkadaşlar. İki kardeşler zaten, yumurta kardeşleri. Birbirlerine gayet iyi bir şekilde ayak uyduruyorlar. Araplar da aynı şekilde. Ama gördüğünüz gibi maşallah bugün beni utandırmadılar. Video çektiğimizi görüp beni utandırmadı arkadaşlar. Yükseldiler biraz. Alçalmadılar daha doğrusu. Evet, mavimiz kafa kaldırıp takla çeviriyor. Şu Arap arkadaşlar kendini sürekli teke atıyor. Bu e, şimdi kafa kaldırıp bir şeyler de yapmaya başlar. Gösterebilirsem şayet. Sürekli kendini teke attığı için e, teke uçurabilirim aslında ama arkadaşlar biraz daha kafa kaldırması lazım. Sertleşmesi lazım. Kanatlarını kuvvetlendirip nefeslenmesi lazım biraz daha. Gördüğünüz gibi. Biraz daha zamanları var arkadaşlar. E malum e, havalar çok sıcak. Bir sabah kuş uçurabiliyorum. Bir de akşam biraz hava serinlediğinde kuş uçurabiliyorum arkadaşlar. Onun haricinde gün içerisinde kuş uçurulmuyor malumunuz. E, uçurmak isteseniz de hayvanlar uçmuyor arkadaşlar. Hemen inmek istiyorlar. Bunu yanlış yapan arkadaşlar da var arkadaşlar. Bu e, uçmak istemeyen kuşları çok fazla zorlamayın. Bu sefer istemiyorsunuz, dama atıyor diyorsunuz, bilmem ne yapıyor kuş diyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. İnmek isteyen kuşu fazla zorlamayın. Yani şu kuş, şunlar, şu dört yavru arkadaşlar şu an inmek istediklerinde bu kuş zorlanmaz. Çünkü şu an itibariyle istenilen görevi yerine getirmiş durumda bu kuşlar. Zorladığınız zaman bu sefer kuş gidecek başka bir yere atacak, uğraşacak, duracaksınız. Dama inecek, istediğiniz yere inmeyecek, hedefine gelmeyecek. Aynı şekilde birkaç defa da yaptığınız zaman gidip konduğu yeri yer edinecek arkadaşlar. Ondan sonra sürekli hep oraya gidecek. Ondan sonra diyeceksiniz vay efendim benim kuşum dama atıyor. Uçuyor uçuyor başka yere konuyor geliyor diyeceksiniz. Yapmayın, zorlamayın. Şu kuşlar şu an zorlanmaz arkadaşlar. Bunları ben şöyle bir iki dakika uçmuş olsalardı yere konduklarında biraz dinlendirip tekrar kanat verirdim arkadaşlar. Ama şu an yere indiklerinde bakacağım. Büyük ihtimalle zaten ağızları açık gelecek kuşlar. Ama şayet ee, uçurulabilecek kıvamdaysa bir kere daha kanat vereceğim kuşlar arkadaşlar. Onu hep birlikte zaten gözlemleriz. Bakarız ne olduğuna. Kuşlar indikten sonra tabii.
Dediğim gibi bilmeyen arkadaşlara tekrar hatırlatayım arkadaşlar. üç tane Arap'ım var elimde. Üçü de Urfa'dan geldi. Uçurdum bu iki yavru mavi de kendi yavrularım çakmaklıyla Çakır Sivas mavimin yavruları arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi Araplardan biri bunların bir alt yavrusu e, kardeşi arkadaşlar. Bir alt yumurta kardeşi. Tüye girdiği için yoğun tüyde, o yüzden uçurmuyorum arkadaşlar. Şu an e, kapıyı açsam kendi fırlar uçar. Ama şey yapmıyorum. <clears throat> Hayvanları zorlamıyorum arkadaşlar. Malum tüy mevsimi. Hiç e, hayvanları bunaltmaya, sıkıntıya sokmaya gerek yok. Oh maşallah, az daha aşağı düşüyordu. Gördüğünüz gibi bu düz mavi arkadaşlar. Çingene. Evet maşallah. Bunları gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hayvanlar gelip yerlerine de indiler. Yaklaşık maşallah yedi dakika uçtular. Bizi bugün utandırmadılar sağ olsunlar. Yediğiniz yem helal olsun yavrularım benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağızları açılmış durumda. Bunları bir daha uçurmayacağım arkadaşlar. Zorlamanın anlamı yok. Zaten e, yoruldular. Bakın hallerine. Hani böyle zorlayan arkadaşlar sakın yapmayın. Bakın ağızları görüyorsunuz. Hayvanları bir kere daha kaldırsam başka yere atmak isteyecekler arkadaşlar. Çatılara, bir yerlere. Bu sefer ıslık çal, alkış tut, bilmem ne yap, uğraşacağız. Hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle kümesin kapağını açayım. Size burayı da göstereyim arkadaşlar. Erkek ve dişileri ayırdım. Şöyle göstereyim. Şu yavruma bir şey oldu arkadaşlar. Tedavi uyguluyorum bu dumanlı yavruma. Ayağının üstüne basamıyor. Buna sabahları antibiyotik, akşamları da kına veriyorum arkadaşlar. Şu beyazımın yumurta kardeşi, şu beyazın arkadaşlar. Şunun yumurta kardeşi. Şu uçurduğum çakmaklı, pardon miski arkadaşlar bu. Yavrum miskim. Uçurduğum çakmaklı beyimiz burada. Biraz sonra bunu da uçuracağım arkadaşlar. Günlük bu idmanda çünkü. Bunlar tüyden çıkamadı. Bu Susamim de tüye girdi arkadaşlar. Bu düzelmeye başladı artık. Bunu da uçuruyorum. Bu Susami kulayı. Şekerimiz. Bu da yavrum abimiz. Şekerimin yavrusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişili erkekli ayırdım. Kuşları şu an dinlenmedeler arkadaşlar. Dinleniyor kuşlar. Erkekleri de göstereyim. Yavruların uçum kümesine Erkekleri ayırdım arkadaşlar. Kapağını hiç açmayacağım çünkü çakmaklı fırlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bunlar da burada dinlensin arkadaşlar. Hiç ee, kümesin kapağı açılmış. Onlar da orada dinlenecek. Dişiler de dediğim gibi burada dinlenecek arkadaşlar. <clears throat> Aslında yavrular dinlenmiş arkadaşlar. Bir şey daha yapalım. Bir tur daha atsınlar arkadaşlar. Bunlar çok zorlamadan bir tur daha attıracağım. Bakalım. <clears throat> Bu da dişi mavimiz. Bu uçmayabilir. Bu yoruldu çünkü iyice. O indiği zaman zorlamayacağım arkadaşlar ama bunları indirttirmeyeceğim. Böyle bir iki tur atsınlar. Ondan sonra şey yapacağım. Arada maviye bakıyorum ki arkadaşlar, kedi medi herhangi bir şey gelirse. Bu evrede arkadaşlar bir kere sopayı kaldırdım. Yani şu sopamı göstereyim. Ucunda poşetler var. Bir kere kaldırdım ve bir daha göstermeyeceğim arkadaşlar. İnme niyetindelerdi maviyi gördükten sonra. Bir daha göstermeyeceğim arkadaşlar ve ben kenara yavaş yavaş çekileceğim. İnmek istediklerinde zorlamayacağım tekrardan. Ve son uçuşlar olacak arkadaşlar. Bugün için çok zorlamanın anlamı yok. Hava da çok güzel arkadaşlar. Hafif bir esinti var. Gün içerisinde hava sıcaktı biraz ama şimdi daha da güzelleşti. Yavaş yavaş daha da yukarı çıkacaklardır arkadaşlar. İşte dediğim Arap. Bu kendini sürekli teke atıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi, yani şöyle söyleyeyim. Ee, kış sonbahar aylarında falan olmuş olsaydı, kış aylarında arkadaşlar, bu Arap'ı çoktan nefeslendirip teke atmıştım. Öyle söyleyeyim. Ee, hayvan o kıvamda ama malum yaz olduğundan dolayı arkadaşlar her zaman çok uçmak istemiyorlar. Bakın Arap indi. Arkasından yavrularımız da geldi. Evet arkadaşlar. Yavrularımız bu şekilde yavaş yavaş istenilen şeyleri yapmaya başladılar. Şimdi bunları ben içeri sokacağım arkadaşlar. Diğer uçurduğum kuşları uçuracağım. Bir önceki videomda dediğim gibi yavruların uçumunu çekeceğiz demiştim. Bunu da çektik. Şimdi sizlere veda edelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videolarımızı beğenip yorum yaparsak da sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.